Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Roblox'ta bir tane Doors oyunu oynayacağız Taha'yla beraber. Ama bu role play arkadaşlar. Yani bu oyunda istediğiniz Doors canavarını olabiliyorsunuz. İşte istediğiniz haritaya gidebiliyorsunuz. İşte şu figürün olduğu 50. kapıya, kütüphaneye. Ondan sonra 0. seviye oyunun ilk başladığımız yer, asansöre falan gidebiliyorsunuz ve oyunun yapımcısının yaptığı ekstra map'ler de var. Onlara da gideceğiz, merak etmeyin. Bütün mapleri inceleyeceğiz. Videoyu beğenirseniz like atabilirsiniz. Abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Oyuncu diyerek başlıyorum. Allah belanı. Oğlum bunlar ne lan? Arkadaşlar bu arada oyunun yapımcısının eklediği bazı değişik şeyler de var. Mesela şu morphlar kısmına bastık. Böyle buradaki karakterler var ama aç gözlü mesela. Bunlar ilk karakterler. Şu satır ilk karakterler. İşte Seek, Screech, Rush. Bu şey Halt. Arıza. Bu Glitch arkadaşlar. Ondan sonra Figür. Ice.
Bu arada arkadaşlar hide olamıyoruz çünkü hide yok.
Ve Evet, hide yok arkadaşlar.
Neden yok hide?
Bilmiyorum. Hide vardır belki ya. Biz bilmediğimiz için çektim. Bu mu acaba? Arkadaşlar. Oha, bu ne oğlum? Evet arkadaşlar, ben ilk başta bir Rush olayım. Allah. Evet arkadaşlar, bu şekilde Rush. Allah, dünyayı siyah görüyor. Arkadaşlar etrafında böyle siyah bir şey dönüyor. Böyle bir şey, çok hızlı falan. Aa, Dream mi lan?
Arkadaşlar ben de ambush olayım. Ambush
Ondan sonra figür olalım. Bakın figür.
Ben ambush'ım.
Burada Şu tarafta arkadaşlar bazı seçenekler var mesela. Düşün. Dolaba saklandığınızda mini game geldiğinde sizin önünüzde böyle duruyor figür. Öldürme şeyi de var. Bu şekilde kafanızı ikiye bölüyor. Ve Seek bakın. Tabi bunların haritaları da var. Mesela ilk bir kafası.
Evet arkadaşlar, ilk önce ilk yerimize ışınlanıyoruz. Yani nereye?
Işınlanma yerine
Sıfırıncı seviyemize ışınlanıyoruz.
Asansör var arkadaşlar. Asansöre bir gidelim. Ben tabi burada Jack. Ben Jack olayım arkadaşlar. Oo, Jack böyleymiş.
Burası sıfırıncı seviye arkadaşlar.
<clears throat>
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Ha, bu arada bir reset çekeyim mi?
Normal Doors'ta şurada bir tane anahtar var.
Size bir şey göstereyim. Aynen. Bakın burada kitap falan var.
Kapıyı açıyorsunuz, böyle ilerliyorsunuz.
Bakın burada anahtar var. Bunları elinize alabiliyorsunuz ondan sonra. Burada haç var.
Burada çekmece var ama çekmeceyi açamıyoruz. Burada da anahtar vardı.
Çakmak var arkadaşlar. Bakın yaktım çakma.
Artık orada anahtar yok. Bu arada arkadaşlar ben de Gene şimdi asansöre ışınlanalım.
Ha bir de Tamam, asansör.
Emir, senin boyun asansöre sığmaz, o yüzden reset çek.
Reset çektim zaten. Arkadaşlar asansör bu şekilde. Böyle bekliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Oyun başlamasın. Ondan sonra asansör açılıyor. 0. seviye arkadaşlar. Ama bakın burada adamlar da varmış. Bu ne? Bu da oyunun yapımcısının eklediği, kendi yaptığı karakterler.
Evet böyle işte.
Böyle zıplıyoruz. Buradan çekmeceyi, şurada anahtar
Şimdi kütüphaneye gidelim arkadaşlar. Aa, burada Seek'in kovaladığı yer var.
Kütüphane. Evet, arka parça. Burada arkadaşlar halt kovalıyor. Bakın şurada halt var.
Seek'in yerine gelelim.
Ya halt olalım bakalım. Hayır, ben haltın yerindeyim. Bakın bu şekilde etrafa ışık yaydığı için bu
Burada bizi Seek kovalıyor.
Gözlerini aç dedik. Işıkları kapattık arkadaşlar. Işıklarını kapattık. Işıkları açtım.
Evet.
Bu şekilde bizi kovalıyor arkadaşlar.
Arka parça.
Ondan sonra Screech.
Arkadaşlar burada da yeni bir karakter var Böyle değişik.
Pst diyor. Bakın doşlayınca böyle oluyor.
Elim sesini çıkartıyor.
Saldırı böyle.
Bu arada envanterimizde anahtar ve kitap var.
Evet arkadaşlar.
Var, bir tane
Seek'in yerine geldik. Biz Seek olalım.
Bu arada arkadaşlar ben bug'a girdim.
Seek. Bakın buradan kovalıyor. Mesela buradan yüksel dediğimde bakın buradan başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Ali beni kovalasın Emir.
Tamam sen git, tamam mı? Ben doğacağım. Şimdi arkana bak. Arkana bak. Geliyor. Arkadaşlar böyle doğuyor. Yerden çıkıyor. Koş. Biraz yavaş koşuyorum arkadaşlar. Yakalanmaması için tamam. Biraz yaklaştım.
Kapı her zaman ortada.
Allah arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla yüksele bastım arkadaşlar. Oyun kasıyor, çöktü oyun lan. Arkadaşlar şimdi kütüphaneye, yani figürün bizi kovaladığı yere gideceğiz. Evet, ben figür olacağım. Şimdi ben doğacağım. <clears throat> Buradan başlıyor işte figür. Geliyor.
Hayır, Emir.
Evet, burada paralama ses. Ha.
Bak şöyle geleceksin.
Ha.
Oradan geleceksin işte. En son yerden geleceksin. Şuradan.
Ha, şuradan doğacağım değil mi?
Hayır.
Şuradan.
Bak şuradan doğacaksın. İki adım ilerleyeceksin. Şu en sondaki yerden gideceksin.
Arkadaşlar bir de bu oyunun en zor, yani en zor ve en sıkıcı boss'u. Oyunun en sıkıcı ve en zor arkadaşlar bir kere ben bunu geçmiştim.
Yani arkadaşlar biraz sinir bozucu.
Ama birlikte geçmedim. 100. kapıya geldim ama kodu çözemediğim için çıktım oyundan.
Geliyor geliyor, gördü seni. Duydu duydu.
Dolaba saklandım.
Tamam. Mini game hadi. Evet arkadaşlar, mini game önünüzde böyle duruyor. Tamam. Kazandım mini game'i. Arkadaşlar şu Rush'ın sesini. Aa, kapı farklı.
Tamam. Ben bütün kodları buldum. Şimdi yukarı çıkıyorum.
Ben de çıkıyorum şu an yukarı. Lan oğlum, Rush beni itti.
Nereye?
Yaz kodları çabuk çabuk. Yazdın değil mi? Yazdın, tamam.
Tamam.
Çıktın. Evet, bitti arkadaşlar. Şimdi bir sonraki seviyemize gidelim. Arka parçaya gittik, koridorlara.
Perili köşk.
Avlu.
Buraya gitmek istemiyorum.
Ya avlu.
Avluya gidelim.
Avluya gelme Taha. Avluya gelme, dur. Avlu da sıkıcı. 100. seviyeye gel.
100. seviye arkadaşlar.
Allah, ne oldu bana girdi lan.
Arkadaşlar 100. kapıya geldiğinizde böyle bir yer çıkıyor. Sen şimdi yerine git. Arkadaşlar bu arada figür burada bug oluyor.
Evet, buraya gelince düzeliyor ve tamam.
Tamam.
Tamam, ben buradan başlayacağım.
Oraya çık. Sen orada öyle dur, tamam mı?
Tamam.
Ben içeri gelince canlanacaksın, tamam mı?
Tamam.
Yüksel yani. Hayır, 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 hayır. Bu şöyle bak. O kütüphanede yapıyor onu. Bak bunda şöyle.
Nasıl?
Bunda şöyle.
Oğlum öyle olmuyor ki. Oradan atlayamıyorsun gerizekalı. Oradan atlayamıyorsun.
Tamam, sadece sen seslerini çıkar şimdiki.
Tamam.
Bak şu borudan ellerini as, tamam mı?
Oğlum öyle asılmıyor.
Şakacıktan as sen.
Tamam. Evet, buradan giremiyorum arkadaşlar. Mecbur burada bekleyeceğim.
Anahtarı aldım.
Two. Dön. Ben. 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 Ben.
Çabuk çık çık, kapıyı kırdı. Aa, buradan giremiyorum.
Düşüne bas, düşüne.
Tamam, şimdi tekrar figür olalım. Ve bin asansöre.
Dın, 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 bam, dın, bam, bam, dın, bam, bam, dın, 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 du, du.
Tamam, ben de bindim lan. Tamam, bitti. Evet, şimdi sen figür ol Taha. Ben reset çekeyim.
Devam edelim. Ama ilk önce gene kütüphaneden başlıyoruz.
Evet. Kütüphane. Evet. Sen şimdi şey ol. Tamam, girdim ben kapıdan. Hadi figür ol.
Tamam.
Figür değilsin.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, Taha figür oldu.
Büyümek.
Dön. Dön, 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 dön. Kapının önündeyim. Evet arkadaşlar, gidiyoruz, şuradan kitap bulalım. Evet, buldum. Bakın buradaki
Gördü seni. Yok, görmemiş ya.
kağıdı alacağım.
Bacon al. Bacon seni. Gördü. Gördü seni.
Kağıdı aldım. Allah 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 Allah. Dolaba saklandım. Dolaba saklandım. Düşün de düşün. Tamam, mini game. Tamam, bitti. Bitti bitti.
Tamam, şimdi ben bütün kitapları buldum. Ha, hepsini bulamadım. Yukarı çıkmam lazım.
Şu anda yukarıda. Tam aşağı iniyor. Aşağı indi. Bak, bir tane daha kitap var burada. Bir tane daha kod var burada.
Tamam. Aşağı in sen. Yörüngene devam et. Duyamazsın beni. Tamam, aldım bir tane daha kod.
Ben bir sürü kod buldum bile. 4 tane kod buldum bile.
Tamam, hepsini buldum. Yazıyorum şuraya. Tık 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 tık. Tamam, çıktım. Du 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 du.
Dur dur dur, iyice yaklaşayım. Tamam, bitti.
Tamam. Du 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 du. Şimdi 100. seviye. Hadi gel bakalım.
Evet arkadaşlar, 100. seviyeye gidiyoruz.
Burada bug'a giriyor arkadaşlar nedense.
Evet arkadaşlar, ama içeri girince düzeliyor.
Tamam, sen yerine git.
Bu arada yavaş yürüyoruz. Emir, sen figür mü oldun?
Hayır. İçerideyim ben. Tamam, açtım kapıyı.
4, 5. 4, 5, 4, 4.
Aldım anahtarı. Aldım anahtarı, gidiyorum. Açtım kapıyı. Gelemezsin he he. Ha. Burada. Dıt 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 dıt. Çık çık çık. Tamam. Açıldı kapı. Çabuk gel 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 gel. Allah. Tamam, indim asansöre.
Hayır. Dur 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 dur. Bir screen çalıp tekrar olayım. Şey.
Screenshot. Tekrar figür ol.
Arkadaşlar bug'a girdi. Ya kim yaptı bunu bana ya? Heh, saldırı olunca oldu.
Dren. Dren.
Hayır dur.
Sen mi söyleyeceksin?
Dur dur, daha figür olmadım oğlum.
Olmuşsun. Ha.
Yok. Ben diğer figürüm.
Dın dın.
Devam edecek. Doors kapılar.
Tamam.
Hadi başka bir yere ışınlan.
Başka şimdi size özel haritaları şey yapacağız. Her yeri şey yaptık. C2 yaptık. Evet, hangi karakter olmadık bakalım. Hadi lan arka parçaya gel. Ben şey olayım. Ben halt olayım. Sen de kaç, tamam mı?
Tamam.
Turn around dediğimde arkanı dönerek yürü, tamam mı?
Mesaj gönder. Bak. Dediğinde ben arkamı döneceğim.
Tamam, ben chat'e turn around yazdığımda chat'i aç. Turn around yazdığımda hemen arkanı dönerek yürü, tamam mı?
Tur Eron.
Tamam. Hadi başla.
Dur dur.
Gel arka parçaya, ben uzaklaşıyorum.
Reset çekeyim, sonra geleyim arka parçaya. Hah, ışınlandım. Ama burada ambush var ya.
Tamam. Ya boş ver en başı ya.
Çok kolay. Sen kapıda mısın?
Evet, bitti bitti. Hadi bitir, bitti. Şimdi sen halt ol, tamam mı? Ben de reset çekeyim. Allah Allah Allah. Ya Ambush yürü git ya.
Ya ambush çok ışık yayıyor.
Neyse sen de iyi yayıyorsun.
Önümüzü bembeyaz görüyoruz.
Tamam, başladı başladı.
Ambush çok parlıyor ya.
Ben ilerliyorum.
Ambush altın rengini bozuyor.
Hadi tıs de arada.
Ya ben sıkıldım, hadi başka bir yere ışınlanalım.
Tamam arkadaşlar, bitirdim zaten. Az kalmış kapıyı. Hadi ben rush olayım. Sen de bir tane dolaba saklan. Öyle bir harita var mı bakalım.
Nereye ışınlansak? Dur. 100. seviyeye ışınlanak.
Perili Köşk. Perili Köşk'e gelsene bir. Perili Köşk.
Perili Köşk mü? Burası mı? Perili Köşk mü oğlum?
Öyle bir yer var. Ara, bir tane var Perili Köşk diye.
Perili Köşk.
Evet. Ha, geldi.
Bu ne oğlum?
Yukarı çıkıyor.
Burası neresi? Bismillahirrahmanirrahim.
Neyse, kötüymüş ya. Ha, düştü.
Aa, ben burayı biliyorum.
Neresi?
Bir tane oyunda vardı burası. Bir tane başka bir dostum. Bak burada Screech'in resmi var.
Tipsiz.
Tipsiz, evet.
Başka harita kalmadı arkadaşlar. Bu özel haritaları diğer bölümde tanıtacağız. Bu video bu kadar olsun. 20 dakika olmuş. Hepinizle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.